Arkadaşlar merhaba. Bugün canlılardaki organik bileşenlere geçiş yapıyoruz artık, ancak organik bileşenleri gerçekten anlamak istiyorsak önce işin temel taşlarını bilmemiz gerekiyor. Monomer nedir, dimer nedir, polimer nedir? Gelin bugün bu üçlüyü öyle bir netleştirelim ki biyoloji çalışmak artık daha kolay bir hale gelsin. Arkadaşlar şimdi organik bileşenlerden bahsediyorsak bizim monomer kavramımız var, dimer kavramımız var ve polimer kavramımız var ve biz organik bileşen başlığında bunlarla karşılaşacağız. Monomer dediğimizde aklımıza yapı taşı gelebilir. Arkadaşlar monomerler hücre zarından geçebilirler. Dolayısıyla hidroliz edilmelerine yani sindirilmelerine, kimyasal sindirime gerek yoktur. Neler örnek olabilir? Glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, gliserol, yağ asidi gibi maddeler monomer maddelerdir. Peki bu monomer maddeler bir araya gelerek çeşitli bağlarla bağlanarak bir tık daha büyük yapılar oluştururlar. Bunları da dimer diyoruz. D2 demek zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Monotek demek. Örneğin dipeptitler iki tane amino asitin peptit bağıyla bağlanarak oluşturduğu yapıdır. Örneğin disakkaritler, sükroz. Örneğin bu sükrozda glikoz ve fruktozun birleşimiyle hangi bağıyla peki? Glikozit bağıyla bağlanmasıyla oluşur. Ya da maltoz yine iki tane glikozun arkadaşlar glikozit bağıyla bağlanmasıyla oluşur. Laktoz bir glikoz artı bir galaktozun glikozit bağıyla bağlanmasıyla oluşur. Yapılarında glikozit bağı ya da peptit bağı gibi kimyasal bağlar olduğu için dimerler hücre zarından geçemez arkadaşlar. Hidroliz edilmeleri gerekir. Gelelim polimerlere. Polimer dediğimizde poli çok demek biliyorsunuz. Bir yapı, bir biyolojik yapı polimerse n tane maddeden, monomerden, yapı taşından meydana gelmeli. Örneğin arkadaşlar polisakkaritler polimerik yapılardır. Nişasta, glikojen, kitin, selüloz gibi maddeler n tane glikozun bir araya gelmesiyle oluşurlar. Protein n tane amino asitin bir araya gelmesiyle oluşur. Enzimler yine protein yapılıdır arkadaşlar. Dolayısıyla n tane amino asitten meydana gelirler. Demek ki sevgili arkadaşlar dimerler ve polimerler hücre zarından geçemezler. O zaman bu moleküllerin hidrolize uğramaları gerekir. Yani kimyasal sindirim işleminden geçmeleri gerekir. Ve sindirim sonucu oluşan yapı taşları hücre zarından rahatlıkla geçebilir. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bunu da çok fazla karıştırıyorsunuz. Polimer ya da dimerik yapılar, burada örnekte vermişiz protein ya da disakkarit. Hidroliz edilirler. Yani kimyasal sindirime uğrarlar ve bu işlem bir yıkımdır arkadaşlar. Bu işlem bir katabolik tepkimedir, değil mi?
Ve sonunda monomer oluşur. Örneğin protein sonucunda amino asit, proteinin hidrolizi, disakkaritin sonunda da örneğin glikoz oluşabilir. Peki amino asit ya da glikoz yani monomerler parçalanabilir mi? Evet, parçalanabilir. Örneğin bu moleküller solunumda ya da fermentasyonda parçalanarak ATP oluşabilir sevgili arkadaşlar. O zaman solunum da bir nedir? Katabolik reaksiyondur. Pekala. Yani monomerlerin sevgili arkadaşlar, monomerlerin sindirime uğramaması parçalanamayacağı anlamına gelmez. Sonuçta hidroliz de bir katabolik tepkimedir, solunum da bir katabolik tepkimedir. O zaman her iki işlemde parçalamadır arkadaşlar. Yani katabolik reaksiyonlardır. Şu cümlemizi de okuyalım o halde ve noktayı koyalım. Monomerler hidroliz edilmezler. Ancak parçalanabilirler ve enerji eldesinde yani solunumda kullanılabilirler. Örneğin arkadaşlar buraya da şöyle biraz karışmış şunu yazalım. C6 H12 O6'yı yazdığımızda bakın oksijenli solunumla tepkimeye sokmuşuz oksijenle ve ATP meydana gelmiş. Bu bir ne tepkimesi arkadaşlar? Oksijenli solunum tepkimesi.